Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Kısmetinizin açılması için. Şimdi nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte dediğiniz şekilde işleminiz olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak çıkartın ve dediklerimi uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğin birine yakınlaşmak istiyorsan, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.